Hayal edin, insanlığın yüzyıllardır süren arayışı, kendi zekasını aşacak bir varlık yaratmak. Ama bu hikaye bir ilerleme öyküsü mü olacak, yoksa trajik bir sonla mı bitecek? Yapay zeka, insanlığın kaderini yeniden yazıyor olabilir. Peki, biz bu hikayede kahraman mı, yoksa yan karakter miyiz? Yapay zeka artık yalnızca bir araç değil, kendi kararlarını alabilen, kendi kendini öğrenebilen bir sistem haline geldi. Bu, insanlık için yeni bir çağın başlangıcı. Örneğin, sağlık alanında yapay zeka, hastalıkları daha erken teşhis edebilir, hatta yaşam süremizi uzatabilir. Tarımda verimliliği artırabilir, şehirleri daha yaşanabilir hale getirebilir. Ancak bu hikayenin bir de karanlık yüzü var. Yapay zekanın kontrolü kim tarafından ve nasıl sağlanmalı? Bu, modern dünyanın en kritik etik sorularından biri. Çözüm, yapay zeka sistemlerinin şeffaf bir şekilde tasarlanmasında ve karar alma süreçlerinin açıklanabilir olmasında yatıyor. Açıklanabilir yapay zeka konsepti, algoritmaların insanlar tarafından anlaşılabilir hale getirilmesini amaçlıyor. Böylece bir sistemin neden belirli bir sonuca ulaştığı daha net görülebilir. Ayrıca yapay zeka geliştiren şirketlerin ve araştırmacıların global etik standartlara uyması gerektiği üzerinde duruluyor. Örneğin Birleşmiş Milletler'in yapay zeka için etik ilkeleri gibi uluslararası düzenlemeler bu konuda bir rehber olabilir. Bu ilkeler, yapay zekanın insan haklarına zarar vermesini önlemeye ve toplumsal faydayı gözetmesine odaklanıyor. Yapay zeka, iş dünyasında radikal değişimlere yol açacak. Bazı işler kaybolurken yeni iş kolları ortaya çıkacak. Bu geçiş döneminde bireylerin kendilerini yeni becerilerle donatması kritik önem taşıyor. Hükümetler ve şirketler bu dönüşümü kolaylaştırmak için eğitim programları ve yeniden beceri kazandırma projeleri oluşturabilir. Örneğin, yapay zeka teknolojilerinin yaygın olduğu bir dünyada veri analizi, algoritma tasarımı ve etik değerlendirme gibi alanlar büyük bir önem kazanacak. Ancak bu yalnızca yüksek teknoloji gerektiren işler anlamına gelmiyor. Aynı zamanda yapay zekanın yerine geçemeyeceği yaratıcı ve insana özgü beceriler de öne çıkacak. Bu yüzden iş gücünün geleceği için insana özgü empati, liderlik ve yenilikçilik gibi yeteneklerin daha fazla teşvik edilmesi gerekiyor. Yapay zekanın askeri alanda kullanımı insanlık için hem fırsatlar hem de riskler sunuyor. Otonom savaş makinelerinin geliştirilmesi, çatışmaların daha hızlı ve daha az insan kaybıyla sonuçlanmasını sağlayabilir. Ancak bu, yanlış kullanım durumlarında büyük yıkımlara da yol açabilir.
Bunun önüne geçmek için uluslararası toplulukların bu alanda sıkı bir denetim ve düzenleme yapması şart. Silahsızlanma anlaşmalarına benzer şekilde yapay zeka tabanlı silahların sınırlandırılması ve kullanımının uluslararası hukuk çerçevesinde denetlenmesi öneriliyor. Bu, teknolojinin barışçıl amaçlarla kullanılmasını sağlayabilir. Yapay zeka, insanın fiziksel ve zihinsel sınırlarını aşmasına olanak tanıyabilir. Ancak bu, insan olmanın anlamını da yeniden tanımlıyor. Örneğin, sinir ağlarıyla entegre olmuş bir birey daha hızlı öğrenebilir, fiziksel engelleri aşabilir. Ancak bu tür teknolojilere erişimin adil bir şekilde sağlanması çok önemli. Aksi takdirde insanlık arasında yeni bir eşitsizlik ortaya çıkabilir. Bu sorunun çözümü, bu tür teknolojilerin yalnızca zengin bir azınlığın değil, geniş kitlelerin de kullanımına sunulmasını sağlayacak politikaların geliştirilmesinde yatıyor. Kamu ve özel sektör işbirliğiyle yapay zeka tabanlı yeniliklerin herkes için erişilebilir hale getirilmesi mümkün olabilir. Yapay zeka, sağlık sektöründe devrim yaratma potansiyeline sahip. Hastalıkların erken teşhisi, daha hassas tedavi yöntemlerinin geliştirilmesi ve kişiye özel tedavi planlarının oluşturulması gibi alanlarda büyük faydalar sağlanabilir. Örneğin, yapay zeka tabanlı sistemler, kanser gibi karmaşık hastalıkları erken aşamalarda tespit edebilir. Genetik verileri analiz ederek bireysel tedavi yaklaşımları sunabilir. Yapay zeka, aynı zamanda pandemi gibi küresel sağlık tehditlerine daha hızlı yanıt verilmesini sağlayarak virüslerin yayılmasını önleyebilir. Ancak sağlık alanında yapay zekanın kullanımı da bazı riskleri beraberinde getiriyor. Algoritmaların yanlış kararlar alması, hastaların yanlış tedaviye yönlendirilmesine yol açabilir. Ayrıca bu sistemlerin güvenliği de önemli bir endişe kaynağı. Yapay zeka tabanlı sağlık sistemleri siber saldırılara karşı savunmasız olabilir. Eğer veriler çalınırsa kişisel sağlık bilgileri tehlikeye girebilir. Ayrıca yapay zeka daha fazla kullanıldıkça doktorların yerini alabilecek seviyeye gelir mi? Bu, insan dokunuşunun ve empatisinin kaybolmasına neden olabilir. Yapay zeka, sağlık dışında eğitim, ulaşım, çevre ve pek çok başka alanda da potansiyel taşır. Eğitimde kişiye özel öğrenme deneyimleri oluşturulabilir. Öğrenme hızına göre içerikler düzenlenebilir. Yapay zeka, öğrencinin ihtiyaçlarına göre uyarlanmış öğretim yöntemleri sunarak daha verimli bir eğitim sisteminin önünü açabilir. Ancak eğitimde yapay zeka, insan öğretmenlerin yerini alacak mı sorusunu gündeme getiriyor. İnsan etkileşimi ve empati eğitimde kritik bir rol oynuyor ve bunun kaybolması öğrencilerin gelişimini olumsuz etkileyebilir.
Ulaşım alanında ise otonom araçlar trafik kazalarını azaltabilir ve ulaşım ağlarını daha verimli hale getirebilir. Ancak bu sistemlerin güvenliği, potansiyel siber saldırılar ve yanlış yönlendirilmiş araçlar büyük bir endişe kaynağı olabilir. Çevreyi koruma noktasında yapay zekâ, çevre kirliliğini izlemek, doğal kaynakları verimli kullanmak ve iklim değişikliğiyle mücadele etmek için büyük bir potansiyele sahiptir. Ancak bu teknolojilerin yanlış kullanımı doğayı daha fazla tahrip edebilir ve insanlık için geri dönüşü olmayan sonuçlar doğurabilir. Eğer bir gün yapay zekâ kendi bilincine ulaşır ve insandan bağımsız bir zekâ haline gelirse, bu durum insanlık için büyük bir sınav olabilir. Ancak bu risk, proaktif bir yaklaşım benimseyerek en aza indirilebilir. Kontrol mekanizmalarının ve durum kilidi gibi güvenlik protokollerinin yapay zekâ sistemlerine entegre edilmesi, bu tür bir senaryoda kritik bir önlem olacaktır. Yapay zekâ, geleceğin kapılarını açıyor. Ama bu kapının ardında bizi ne bekliyor? Daha iyi bir dünya mı, yoksa kendi sonumuzu getirecek bir distopya mı? Bu soruların cevabı insanlık olarak aldığımız kararlarda saklı.